Herkese merhaba arkadaşlar. Faruk Karaduman ekranına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Wolf Team'e giriş yaptık. Yanımda Muhammed var. Hoş geldin Mami.
Henüz ölen yok.
Hoş bulduk abi.
Bayağıdır bir Wolf Team girmiyorduk. Daha doğrusu ilk defa girelim dedim. Ah be.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Oğlum oyunun sesi çok yüksek.
Neredesin lan?
Beklesene bir. Senin sesini gram anlamıyorum. Bir beklesene bir dakika. Oyun sesi aşırı yüksek.
Wolf Team'de kötüyüm bu arada. Bilginiz olsun. Diğer tüm oyunlarda olduğum gibi. Diğer tüm oyunlarda olduğum gibi bunda da kötüyüm.
Mavi takımda ölen yok.
Hayır lan çıkamıyorum.
Tam kafadan.
Tamam, tam kafadan vurdum.
Büyük kurt.
Başka silah yok.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Wolf Team için ekip falan kurmayı düşünüyoruz da bakalım tutarsa tüm Türkiye'de böyle tekrardan yükseltmeye çalışacağız.
Hayır hayır hayır. Hayır. Öldüm.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Hocam ben şu an bir şey yapacağım bir dakika.
Tüm Türkiye'de tutturmaya çalışacağız.
Yok.
Tutturursak mükemmel olur. Siz de bize yardımcı olursanız tabii.
Evet yani.
Ne yapayım lan?
Annenin belini kırıyorum yazmış biri ya.
Oğlum Wolf Team güzelmiş lan. Eski meski ama hoşuma gitti şu an.
Evet, ikimiz oynayınca güzel de başkalarıyla oynayınca çok sıkıntılı. Az önce girdiğim için yani başkalarıyla.
Lan öyle artık.
Oğlum canım geldi.
Kaç canım var ya?
153 canım var.
Nasıl?
153.
Mavi takım önde.
Hayır!
Tam kafadan.
Niye değişmedi?
Büyük.
Silah değişmedi ya.
<laughs>
Sinir oldum.
Vallahi sardı şu an ha. Çıkasım gelmedi. İkimiz oynayınca bir de.
Ya bir dakika. Bundan sonra da ben çekeceğim video.
Ödüm koptu lan.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Oğlum ben eski zulacılardan olmam lazım. Bu ne ya? Kaç canım var?
30. Kendime can basayım ben bir ya.
Neyse ben... Kaçma! Lan yavşak!
Ah be.
Karşılaşma başlıyor.
Tam kafadan diyorlar.
Tüm silahlar da aynı ya, neyse.
Aa ne oldu lan? Ya Allah çarpsın var ya.
Nasıl ölmedim lan?
Mavi takım skorda öne yok. Kırmızı takım skorda öne geçti.
Sıkamadım ki.
Büyük kurt.
Annenin belini kırıyor. Yine yazdı lan bu.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
<laughs> Salaklar ya.
Rakiplere ölüm.
Gençler, tüm Türkiye'de tutturmamız için bize destekte bulunursanız çok güzel olur. Böyle tüm Türkiye'de tutturursak Wolf Team'i bir geri dönüş sağlattırabiliriz belki.
Lan! Ya!
Tam kafadan.
Neredeydin oğlum?
Bağırıyor bir de lan.
Rakiplere ölüm. Kırmızı takım önde.
Yavşak ya. Yukarı çıkmış bak.
Kazanıyor.
Bütün düşmanları yok edin.
Kaç canım var lan?
180.
O kadar vuruyorum. Ya bu oyuna para yatırmak garanti ya bu arada.
Bu oyun para yatırdı da hak eder yani. Ama iyi.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Bayağı iyi.
Kral öldü. Yaşasın yeni ölüm.
Rakiplere ölüm.
Aa, çıkamıyoruz mu?
Kırmızı takım önde.
Buna para yatırmak kesin çünkü silahlar kötü.
Kazanıyor.
Şu an.
Yani biz şu an hangi silahla oynadığımızı bile adam akıllı bilmiyoruz. Ama yani belli ediyor kendini çirkin kötü olduğunu. Yani. Sen neredesin? Yine pusuyorsun değil mi?
Pusmuyorum da. Nişangah şeklini değiştirdim.
Ya Allah'ım ya. Yavşak ya vallahi.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Bütün düşmanları yok edin.
Şerefsiz puşt.
Tam kafadan.
Hayır, ne eğilme yok mu?
Büyük kurt. Kral öldü.
Eğilsen de gözüküyorsun ki.
Yaşasın yeni ölüm.
Rakiplere ölüm.
Evet, her şekilde ayı ya böyle öküz. Kaç canım var lan? HS attım iki tane.
Ben de sana attım.
Ya hocam.
Savaş kurdu.
Tabanca gel lan. Yiyorsa tabanca gel.
Rakiplere ölüm.
Geldim lan.
Kırmızı takım önde.
Gel lan.
Kazanıyor.
Ne oğlum ya, oynayamam ki.
Kaç canım var?
Oo, bir dakika. Aa, mermi bitti lan. Mermi bitti mermi. Neredesin oğlum?
Süper kurt.
Senin kaç canın var lan?
Rakiplere ölüm.
59.
Gel buraya. Pamuk geli.
Kırmızı takım önde.
Ya oğlum.
Kazanıyor. Bütün düşmanları yok edin.
Canım yok ki ya.
Benim mi canım yok?
Benim.
Ha.
Neredesin lan?
Bütün düşmanları yok edin.
Kaç canım var ya?
Can ver, can ver. Acil can bas, acil can bas.
Nasıl basıyorsun oğlum can? Basamazsın ki.
Ayıya geçince can basıyor biliyor musun?
Basmıyor yok.
Hayır hayır basıyor.
Nasıl basıyor?
130 159 yaptım canım.
Nasıl basıyor?
Bekliyorsun ayı da.
Ayı mı oğlum o?
Büyük kurt.
Kurt bu arada.
Ne neyse ne işte.
Rakiplere ölüm.
Ne bileyim ayı. Ben ayı
İkili combo.
ya.
Savaş kurdu.
Kaç mermisi var bunun? 40. Bunu çok erken çekiyor silahı.
Rakiplere ölüm.
Oğlum ama haritayı ezbereyim ben ha. Neyse.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ya siktir git ya.
Bütün düşmanları yok edin.
Vallahi oğlum 6 dakika olmuş. 6 dakikada çok sardı bu arada.
Oğlum harbiden hiç çıkasım geldi.
Zula'dan iyi şu an.
He?
Zula'dan iyi bu arada.
Ya Zula bundan çalındı bu arada. Ben şu an öğrendim yani ne olduğunu.
Büyük kurt. Rakiplere ölüm.
Oğlum bak kurta geçince can nasıl basıyor? Basmıyor.
Az önce bastı, şu an bende de basmıyor. Niye böyle oldu lan? Ben neye bastım az önce anlamadım.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Mavi takım bütün
Ne?
Oğlum birbirimizi vuruyorduk ya.
düşmanları yok. Tam kafadan. Büyük kurt. Kral öldü.
Nasıl oldu ya?
Sonra biliyor musun?
Yaşasın yeni kral.
Sonra
Rakiplere ölüm. Kırmızı takım skorda öne geçti.
Tam kafadan.
İkili combo.
Savaş kurdu.
Dur ben bir taktik buldum bir saniye.
Rakiplere ölüm.
Gel.
Şeyi saçma ama ya.
Az siktir. Lan arkadan geldi.
Sinsi atak.
<laughs>
Süper. Kırmızı takım önde. Rakiplere kazanıyor. Bütün düşmanları yok edin.
Ah be. <laughs>
Ben şu an kimin kazandığını anlayamadım ya. İkimiz de aynı puan alıyoruz.
19-19 şu an.
Tam kafadan.
Bak 20-19 oldu, tamam mı bak.
Büyük kurt. Rakiplere ölüm.
Bir kere vuruyorum, ikimizinki de aynı oluyor bu sefer.
Evet.
Şimdi sen geride olursan ben vurdum mu ikimizinki aynı oluyor. Senin base'deyim ama.
Neredesin lan?
Senin base'deyim ama.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ben de oradayım.
Ölmedim lan. Tüh.
Tam kafadan.
Benim base'e gel, benim base.
Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm.
Geliyorum lan. Oğlum vallahi sardı bu arada.
Sardı da sıkıldım ya. Az kişiyle oynanmıyor ya. Az kişi olmuyor ki. Adı çıksın bu oyunun.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Kaç canım var?
Bütün düşmanları yok edin.
73.
2'ydi benim canım biliyor musun?
Aa, sana mı yazıyor mu?
Evet.
Siktir ya, ben şey Zula gibi sandım ya.
Son bir dakika.
Ya zaten Faruk abi kazanacak zaten. Çünkü ben oynayamıyorum bu oyunu adam akıllı. Lan top.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Mavi takım bütün düşmanları yok edin.
Canı yok ya.
Harbi lan.
Neredesin lan?
Eskiden ne tutardı var ya.
Senin base'deyim ben.
Son 25 saniye.
Yok, senin base'in.
Nasıl benim base'desin? Bekliyor şerefsiz kazanmak için var ya.
Gel bul.
Ya oğlum bu oyuncu musun lan sen?
Mavi takım önde.
Kodumun keli.
Kazanıyor. Son 10 saniye.
Hayır, gel bul.
Ben bir gelmiyorum abi.
Bulabilirsen öldü.
Bana ne, ben ilgilendirmez. Ağlıyor ya.
Aldım abi, bir yerle alacağım. Çok <laughs> pislik yapasım geliyor. <laughs>
Harbi sıkıntılı bu çocuk valla.
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Ağlama lan. Öf. Ananı.